Ben Azerbaycan'a gelmişim. İftar burada nasıl, nerede açılıyor?
Meydanda bir tane belediye var.
Nerede? Uzak burada.
Biz sana yardımcı olabiliriz, gelebiliriz seninle beraber.
Burada belediye var, yemek veriyor.
Var da yani verir.
Uzak.
Daha belediyeye gerek yok.
Ha.
Biz yaparız bir şeyler ya.
Yani gerek yok. Ayarlarız yani.
Ben ben Azerbaycan'dan gelmişim.
Bir şey olmaz yani.
Konuşmanı değiştir de ilk başta. Burada bile kalma. Git kalk git memleketine hadi. Kalktın kalktın kalkmadın birazdan seni linç ederim burada.
Sa Oruç ben iftar yapacağım, belediye lazım.
Abim bak git, bak burada seni linç ederim.
Bele Herkese yeni sosyal deney videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane bir sosyal deneyle karşınızdayım. Bugün insanlara Azerbaycan'dan geldim. İşte iftar yemeğinde bana yardımcı olur musun? İftar yemeğini bölüşür müsün benimle diye soracağız. Umarım yardım ederler. Şu notumu bırakmak istiyorum. Azerbaycan şivem hiç iyi değil. Pek fazla konuşamıyorum. Yapmaya çalışacağım. Konuşmaya çalışacağım sadece. Konuşamıyorum bak. Altını çiziyorum. Sadece deneyeceğim. Umarım çok kötü olmaz inşallah. Bu tarz sosyal deneylere devam etmemizi istiyorsanız, yani videoyu beğeniyorsanız kısacası like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Onun dışında yorum kısmına da en iyi yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Videoyu baştan sona kadar izlerseniz çok güzel sahneler olacak eminim. O yüzden atlamadan izleyin bence. Videoya geçelim, görüşmek üzere. Kızlar salam.
Merhaba.
Ben Azerbaycan'dan gelmişim de buraları pek bilmeyen. Oturma şansım var mı? Yanınızda otursam.
Olur, şöyle şöyle geçebilirsin.
Hiç bilmiyorum da. Ha, burada oturayım mı?
Olur olur.
Teşekkürler. Siz buralısınız?
Evet, buralıyım.
Ha, ben buralı değilim. Biraz yabancıyım buraya. Yanlış anlamayın beni. Sadece ben Azerbaycan'a gelmişim ya.
Hı hı.
Buraları pek bilmeyen, öyle
Yardım edebileceğimiz bir şey var mı?
bir yere gitmeyeceğim. Ben bur buradayım zaten. Burada kalıyorum. Dün akşam burada kaldım, uyudum.
Hı hı.
Kimsem yok benim burada. Sizi görünce dedim siz iyi insanlar. Gelin oturayım yanınıza. Canım sıkılıyor biraz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hı. Yok, teşekkür ederiz.
Niyetliyim. Siz niyetlisiniz.
Evet, niyetliyiz.
Allah kabul etsin.
Seninkine de.
Allah razı olsun. Siz iftar evde açıyorsunuz yoksa?
Evet, iftarımızı evde açıyoruz.
Evde açıyorsunuz. Kardeş misiniz yoksa?
Arkadaşız.
Arkadaş. İsim neydi?
Feride.
Feride.
Elif.
Elif. Benim de Eyüp.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ben buraya gelmiştim daha önce. Biraz Türkçem o yüzden var. Rahat anlıyorum sizi. Benim konuşmamdan siz an anlıyorsunuz değil mi?
Evet, anlıyoruz.
Ha, Türkçe'ye çok yakın çünkü zaten bizim orada Azerbaycan'da. Ama ben burada biraz kaldım, o yüzden biliyorum. Konuşmayı da öğrendim biraz.
Hı hı.
Ondan anlaşıyoruz. Rahatsız etmedim değil mi sizi?
Yo, rahatsız değiliz.
Teşekkürler. Burada bilmiyorum, herkese güven güven olmuyor herhalde.
Sana bence de herkese güvenme bence burada.
Aynen. Siz ikiniz yalnız olunca dedim siz belli yani güzel insanlarsınız. Hani güvenebilirim.
Hı hı.
O yüzden geldim. Öyle.
E kimsen falan tanıdığın yok mu buralarda?
Yok, benim şimdi kimsem yok burada. Öyle geldim ama bilmiyorum, biraz pişman oldum. Çünkü kimsem yok burada.
Bugün mü geldiniz?
Dün geldim. Burada da uyudum zaten.
Hı, burada.
Evet, dışarıda.
Zor olmuyor mu?
Ya zor, zor biraz.
Neden geldiniz ki?
Efendim?
Kimseniz yoksa neden geldiniz?
Ya ben bir arkadaşın yanına geldim. O beni çağırdı ama beni kandırdı herhalde. O yüzden kimseye burada güvenmiyorum. Telefonu açmıyor şimdi telefonları.
Kötü olmuş.
Gideceğim, gideceğim ama kaldım burada. Şimdi bizimkilerden haber bekliyorum. Onlar haber verse gideceğim zaten. Ama ben oruçluyum ya. Dün akşam da sahurda da bir şey yemedim. Hep uyudum. İftar, iftar burada nasıl, nerede açılıyor? Yani yardım edecek belediye belediye var.
Bu meydanda bir tane belediye var. Yardımcı olabilir size herhalde.
Meydan nerede? Uzak burada.
Biz sana yardımcı olabiliriz. Gelebiliriz seninle beraber oraya doğru.
Öyle mi?
Aynen.
Ha, oradan gidiyor sonra böyle yakındır.
Evet evet sağ tarafta. Yakın.
Yakın.
Biz seninle istersen gelebiliriz.
Olur. Siz de orada mı iftar açıyorsunuz yoksa?
Biz evimizde açıyoruz ama sana orada yardımcı olabilirler.
Yok, niyetliyiz. Niyetliyiz.
Niyetli.
Evet.
İftara da bir şey kalmamış. İstiyorsan beraber yürüyebiliriz oraya doğru.
Yani olur, siz yolunuz oradaysa ya da eğer yolunuz orada değilse ben giderim.
Ha, yolumuzun üstü. Sana yardımcı olabiliriz.
Siz anlatın, ben giderim.
Yo, yardımcı oluruz size. Şurada yakında hemen.
Tamam, olur.
Biz de eve dağılırız zaten.
Öyle mi?
Aynen aynen.
Evet evet.
E, beraber yiyeydik.
Yok, biz eve geçeceğiz. Sana yardımcı olalım sadece.
Tamam, olur. Olur, nasıl isterseniz. Yakın zaten.
Evet, şuradan üst geçitten gideceğiz orada.
Tamam. Nereden geçelim? Burada. Heh, gel.
Şuradan doğru.
Salam.
Aleykümselam.
Ya, oturabilirim.
Niye oturacağım?
Ya orada güneş var, burada oturayım.
Tam başka yerler de var. Oralara geçsene.
Ben burada kimseyi tanımıyorum. Sizin yanınızda biraz konuşayım, sohbet edeyim.
Tamam söyle.
Oturabilirim.
Otur ama iki dakika kaldırırım seni yalnız.
Tamam, tamam. Ben Azerbaycan'dan gelmişim.
Konuşmanı değiştir de ilk başta bir şey anlaşılmıyor zaten net olarak sen.
Azerbaycan'dan gelmişim.
Tamam.
A- anlıyorsun? Türk, ben ben biraz burada kaldım daha önce, o yüzden biraz Türkçe konuşabilirim.
Tamam anlıyorum şu an biraz anladım evet.
Anlıyorsunuz değil mi?
Az bir şey anlıyoruz ama biraz daha düzelsen çok iyi olacak.
Tamam. Ya ben Azerbaycan'dan gelmişim. Burada benim kimsem yok. Ben kaldım burada. Benim arkadaş çağırdı beni. Dedi gel burada iş var, para çok. Geldim ama telefon açmıyor bana.
Ya biz siz bir de Suriyeliler başımıza çullandınız ha yeter ha. Ne? Eliniz ayağınız tutmuyor mu burada yani? Bir iş bulamıyor musunuz?
Ya orada Azerbaycan'da iş yok. Burada geldim. Ben şey söyleyecektim.
Ben oruç, oruç, sen oruç var.
Ben oruç tutmuyorum.
Tutmuyorsun.
Yok.
Sen oruç var.
Yok.
Sen de yok.
Evet.
Ben oruç tutuyorum. Birazdan.
Bana mı tutuyorsun oruç?
Yok. Allah için tutuyorum.
Bir şey isteyeceğin kesin belli buradan. Yani benden bir şey bekleme.
Yok, ben bir şey istemiyorum. Ha, ben iftar yemek arıyorum da sizden değil.
Evet.
Belediye var buralarda. Ben yemek alacağım belediye. Yardım.
Belediyenin koydunuz ya. Bir siz bir de Suriyeliler.
Ben ben oruçluyum, bir tane yemek alacağım.
Umurumda değil. Git ne kime soruyorsan sor. Kimden nerede bulabiliyorsan bul. Ama burada bile kalma. Git kalk git memleketine hadi kardeşim.
Sen niye böyle kötü davranıyorsun?
Kalk şimdi kalk.
Ben senden bir şey istemiyorum.
Kalk buradan abi.
İstemiyorum sizden bir şey. Sa-
Kalktın kalktın kalkmadın birazdan seni linç ederim burada.
ama ben tamam ama belediye nerede var?
Kalk şimdi.
Ben yemek yiyeceğim.
Belediyeyi falan bilmiyorum kardeşim.
İftar, iftar biliyor, iftar.
Git buradan sana diyorum.
Bir, birazdan iftar,
İftar miftar bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Saat maat hiçbir şekilde hiçbir ne zaman iftar başladı ne belediye nerede hiçbir şey bilmiyorum. Hadi kardeşim kalk git buradan. Acele. Hadi kalk.
iftar, iftar, tamam, if, iftar yapacağım belediye.
Kalk buradan kalkarsın bak linç ederim seni ha. Ben bilmiyorum iftar miftar bilmiyorum. Hadi abi hadi.
Belediye, bele, belediye, belediye.
Hadi abi git buradan. Hadi git buradan.
Tamam belediye, belediye.
Belediye yok bilmiyorum hadi abi.
Ben gideceğim belediye, yemek yiyeceğim. İftar aç, oruç.
Yok abi hadi. Hadi abi hadi.
Oruç, oruç.
Hadi gitsene abim buradan ya.
Sizden bir şey istemiyorum ben.
Yok benden bir şey isteme zaten. Hadi abi.
Oruç, oruç ben iftar yapacağım. Belediye lazım.
Abim bak git.
Bele...
Bak burada seni linç ederim. Hadi abi. Hadi uzaklaş oğlum.
Meydan nerede?
Meydan bilmiyorum hadi abi uzaklaş bak.
Oğlum görüşürüz ya.
Gençler salam.
Aleykümselam.
E, oturabilirim.
Tabii ki.
Merhabalar.
Merhaba.
Siz arkadaşsınız?
Hayır tabii arkadaşım.
Yok, ben bir şey söyleyeceğim ya.
Tabii.
Ben buraya AZERBAYCAN'DAN geldim.
Hoş geldin.
Bura... Hoş buldum. Burada kimse bil... tanımıyorum, bilmiyorum. Geldim burada. Dün akşam da burada yattım. Öyle geldim. Oruç, oruç da tut. Siz oruç var?
Var.
Var abi.
Olur.
Tutuyorsunuz.
Benim yok.
Aha.
Ben tutmuyorum.
Tamam. Allah kabul etsin.
Aga evin yok mu buralarda? Niye burada kaldın ki?
Yok, evet, kimsem
Arkadaş.
Tanıdığım falan.
kimsem yok. Arkadaş çağırdı, geldim ama telefon telefon kapattı.
Aha. Ekti mi? Ekmiş.
Ben de burada kaldım. Şimdi gideceğim yarın Azerbaycan.
Aha.
Yine memleket gideceğim ama bugün buradayım. Ben oruç oruç var. Akşam birazdan iftar iftar var.
İftar evet.
Burada belediye var. Yemek veriyor.
Var da yani verir.
Uzak.
Daha belediyeye gerek yok.
Ha.
Biz yaparız bir şeyler ya.
Yani gerek yok.
Ben
Ayarlarız yani,
Bize
Bir şey olmaz yani.
sıkıntı yok.
katılabilirsin.
Akşam zaten hani e, dışarıda geçeceğiz iftarı da.
öyle mi?
Belki katılabiliriz.
Dışarıda mı yiyeceksin?
Aha.
Evde yok.
Restoran, yani restoranlar şu an kapalı da dışarıda bizim masa kuracağız arkadaşlar.
Sen bize herhangi bir ulaşabileceğimiz numara falan verirsen.
Yani ben sizle yemek
Ya da biz verelim, birinden arar bizi.
şey numara alıyor, beni çağırıyor yemek için.
Aha.
Hı?
Evet.
Evet.
Yemek vereceksin.
Hı hı.
Ya, ya tamam sıkıntı yok.
Ben iftar çünkü yok. Kimse yok. Tanı, ta,
Tamam yok sen onu dert etme ya, öyle bir şey olmaz.
Estağfurullah.
tanıdık.
İftar da bizde rahat ol.
Burada kimse yok. Ben numara vereyim. Siz beni arıyor yok.
Biz ya biz de verebiliriz, sıkıntı yok. Arayabilirsiniz yani.
Söyle abi.
sıfır beş
Tamam. İsim neydi?
Eyüp. Sizin, senin isim ne?
Mert.
Mert.
Adel.
Ader.
Adel.
Ader.
Tamam hadi. Evet.
Sen.
Azra.
Azra. Azra biliyor ama ben de memnun oldum. Ben şimdi o zaman gideyim. A, a,
Tamam aga, iftara bir kırk beş dakika kala falan ben seni ararım. Ya ben burada yakın.
Ama yani telefonları falan aç yani şey yapma.
Haberleşiriz.
tamam açacağım, açacağım.
Aynen tamam.
Sıkıntı yok. Tamam, siz arıyor o zaman.
Tamam.
Tamam. Çok sağ ol. Teşekkürler.
Rica ederim.
Rica ederim. Dikkat et kendine.
Teşekkürler.
Allah'a
Bir şey söyleyeceğim. Son bir şey söyleyeceğim. Ben şey e, Azerbaycanlı değilim. Yanlış anlamayın.
Anladım.
Değilim değilim. Vallahi değilim. O sosyal deney çekiyorum.
Tamam.
Yanlış anlamayın.
Yo estağfurullah.
Gizli, gizli bir kameram da var.
Estağfurullah.
Bak şu ağacın arkasında.
El sallayayım mı?
<laughs> Salla tabii. Paylaşmak istiyorum izniniz olursa hani.
Hangi ka- kanal ismi?
Tabii ki sorun yok.
Feride'ydi.
Evet Feride.
Benimki neydi?
Eyüp.
Evet, hatırladığınıza sevindim.
Evet.
Ya bu arada ben size bir şey itiraf edeceğim. Ben Azerbaycan'dan gelmedim.
Evet.
Yani buranın vatandaşıyım. Size bir sosyal deney çekmek istedim doğrusu. Yani bir kamera şakası tadında bir şey. <laughs> Ağacın arkasında kameramız var. Ben bu sosyal deneyi e, YouTube'da falan paylaşmak istiyorum. İzniniz olursa.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim.
Gene mi söyleyeceğim kardeşim?
Yok yok kanka, bir şey diyeceğim.
Hayırdır?
Yanlış anlama, şey yapmıyorum. Ben Azerbaycanlı değilim.
Ee?
Değilim. Buranın vatandaşıyım yani.
O zaman ne diye konuşuyorsun kardeşim? Sen dalga mı geçiyorsun bize?
Yok, sadece sosyal deney çekiyorum. Yanlış anlama. Yardım isteyeyim dedim ama niye böyle davranıyorsun ki sen?
Senin Türk olduğunu bilmiyordum kardeşim ya. Kusura bakma.
Yok, olayım olmayayım fark etmez ama insanlık sonuçta.
Sabahtan beri bir de yok ama şu, ben de haklıyım yani. Bak sabahtan da dilencisidir, buyudur, şuyudur gelip gidiyor.
Bu arada gizli bir kameram var, onu da söyleyeyim, ağacın arka tarafına bak.
Başım ağrıyor. Nerede?
Yurt dışından gelen bir insan sana bunu sorsa yardımcı olmayacak mısın? Böyle mi davranacaksın?
Abi ben kişiliğim bu kardeşim, uzatma hadi.
Gizli kamera...
Zaten çekeceğini çekmişsin zaten, gizli kameransa neyinse. Şimdi kalk git buradan hadi.
Ben YouTube'da falan da paylaşmak istiyorum ama izin olursa, izin olmadan...
E nerede paylaşıyorsan paylaş, kalk git yanımda yeter.
İzin var mı?
Tamam mı?
İzin var mı?
İznim var, hadi git yanımdan yeter.
Sorun yok değil mi?
Sorun yok. Hadi git yanımdan yeter.
Tamam. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım bu sosyal deney videomuzu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz dediğim gibi like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Yorum kısmına en iyi yorumlarınızı bırakın. Çünkü bir önceki videoya gelen en iyi yorumları şu an görüyorsunuzdur. Bu videonun altına da gelecek en iyi yorumları bir sonraki videoda paylaşacağım. O yüzden en güzel yorumlarınızı aşağıya bırakın. Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Onun dışında Ramazan ayı ile ilgili sosyal deney fikirleriniz varsa ya yoruma yazın ya da Instagram'dan bana demeden yazın. Hepsini görüyorum, bütün mesajları, haberiniz olsun. Dönemesem de görüyorum yani. Onun dışında dediğim gibi inşallah beğenmişsinizdir videoyu. Bir sonraki sosyal deney videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay. Lan niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun? Niye gidiyorsun?